Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine ben olacağım ve yine etkinlik saatinde rehberlik etkinlikleriyle birlikte olacağız. Bu hafta ilk etkinliğimizi yapacağız birlikte ve yine çeşitli oyunlar koydum içine. Daha iyi dikkatimizi toparlamak için, artık yeniden okul düzenine dönebilmek için biliyorsunuz ki biraz dikkatimizi toplamamız gerekecek. Çünkü dikkatimiz çok dağıldı bu sürede. Sürekli yeni şeyler duyduk, öğrendik. Bir sürü bilgi aynı anda geldi ve hangisine odaklanacağımızı bilemedik. O nedenle sizlerle oyunlar oynayarak biraz kendimizi kontrol etmeyi yine öğrenmeye başlayacağız. Yine tabii ki eğlenceli oyunlar sizler için hazırladık. Ve bugün sizlerle başlıyorum etkinliklerime. O yüzden de çok mutluyum çünkü sizlere video çekmeyi de çok özledim. Aslında sizleri karşımda görsem çok daha mutlu olurdum tabii ki ama böyle bir dönemde evlerimizde sakin kalarak yine de okulun açılmasını bekleyeceğiz. Tabii bir yandan online eğitimlere girmeniz çok önemli arkadaşlar. Onları lütfen kaçırmayın. Bizim etkinliklerimizi yapmayı da unutmayın. Etkinliklerinizi yaptıkça fotoğraflarını bizlere yine atarsınız. Şimdi o zaman etkinliklerimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir şehri açtım size, bir şehrin resmini açtım ve gördüğünüz gibi her şey karman çorman olmuş. Birçok şey görüyorum ben şu anda resme baktığımda. Bu resimde bazı şeyler saklanmış. Hadi gelin birlikte sizlerle şu bebek arabasını bulalım. Pembe bir bebek arabası. Hazır mısınız? Yukarıdan gözlerimizi tarayarak başlıyoruz. Dikkatle bakıyoruz. Birçok şey dikkatimizi dağıtabilir burada biliyorum ama önemli olan pembe, tekerlekleri olan bir bebek arabası aramak. Buldunuz mu? Böyle bir şeylerin arkasına saklanmış olabilir. Dikkatle bakın. Ben buldum. Size göstereyim mi eğer bulamadıysanız? Böyle bir çöp kutusunun arkasına saklanmış duruyor. Bir köpeğin yanında. Şurada gördüğünüz gibi tamam gözükmüyor bakın ama bir kısmı burada saklanmış görünüyor. Şimdi ise gelin şu timsahı bulalım. Gördüğünüz gibi timsah bir şeyin içinden şöyle yukarı doğru bakıyor gibi gözüküyor. Şimdi aynı şekilde bulmaya çalışalım. Yine yukarıdan aşağı doğru gözlerimizi tarayarak bulmaya başlayalım. Dikkatle bakalım.
Nerede olabilir? Nerede? Yerden çıkmış gibi duruyor. Yerlere bakalım mı o zaman? Yerlere bakalım. Şurada şu sarı kıyafet giymiş çocuğun yanında görüyor musunuz? Yerden yukarı doğru kafasını uzatmış gibi görünen bir timsah var. Onu da bulduk. Şimdi ise gelin şuradaki kahve bir fincanı var. Beyaz kahve fincanı gördüğünüz gibi çay ya da kahve fincanı. Gelin onu birlikte bulalım. Nerede olabilir acaba? Yerlere bakıyorum, yerlerde mi diye. Yerlerde bulamadım. Birilerinin ellerinde olabilir mi diye baktım. Ellerinde de yok. Bir bakalım biraz. Şöyle bir dükkanların üstüne bakın bakalım. Belki dükkanların üstünde resimlerinde vardır ya da tabelalarında vardır. Mesela ne tabelasının üstünde olabilir? Çay ya da kahve fincanı. Bir kafe de olabilir. Gelin kafe tabelalarına bakalım. Şurada kafe yazıyor gördüğünüz gibi. Ve yanında beyaz fincanı gördüm. Burada daha belirgin. Burada tam anlaşılmıyor ama burada daha belirgin bir şekilde görülüyor. Hadi gelin bir de ne bulsak? Şurada bir kaykay var gördüğünüz gibi. O kaykayı mı bulsak? Şu mavi kaykayı bulalım. Kaykay kayan biri var mı acaba? Bir bakıyorum. Nerede olabilir kaykay? Yerlere bakalım. Belki yerlerde olabilir. Biri unutmuş olabilir. Görebildiniz mi? Dikkatle bakın lütfen. Kaykay dışında bir sürü şey var tabii. Dikkatimizi tabii ki de dağıtır. Bu çok normal. Ama önemli olan yerlere bakın. Ben size bir ipucu veriyorum. Şu yol üstünde bir yerde. Şu gösterdiğim yerde bir yerde. Bulabiliyor musunuz? Şurada şu amcanın etrafına bakın eğer bulamadıysanız. Bulanlar beklesin. Bulamayanlar bu amcanın etrafına baksın. Ve şurada mavi bir kaykay gizlenmiş. Tam adamın saçın arkasında, gördünüz mü?
Bu da buraya saklanmış. Şimdi diğerlerini de eğer isterseniz videoyu durdurarak arayabilirsiniz. Fakat ben etkinliklerimi yapmaya şimdi devam ediyorum. Başka bir etkinliğe geçelim. Haydi. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikte gelin bu iki resim arasındaki farkları bulalım. Gördüğünüz gibi çocuk annesine kek yaparken yardım ediyor. İkisi de çok mutlu gözüküyor. Şimdi öncelikle birinci farkı bularak başlayalım. Bakayım ne farklar siz bulabileceksiniz. Bekliyorum. Şimdi ben bir tane buldum mesela, size gösterebilirim şurada. Farkı gördüğünüz gibi çocuğun kıyafeti burada farklı. Farklı renk değil mi? Bunu hepiniz görmüşsünüzdür. Biri mavi, biri kırmızı. Şimdi başka bir fark daha gördüm. Bakayım bulabilecek misiniz? Masanın üstüne bakın bakayım. Farklı neler var masanın üstünde? Bir fark var. Ben gördüm mesela. Şöyle şuralara bakın. Şu masanın pembe örtülü masanın üstüne bir bakın bakayım. Fark neler var? Tereyağı var ikisinde de. Şu kirazlar var mı ikisinde de? Kirazlar var ama bakın şuradaki kirazlar burada yok gördüğünüz gibi. Başka bir fark bu. Sonra bir şey daha eksik bu iki masada. Bu masada olup bu masada olmayan bir şey daha var. Şurada kaşık gördünüz mü? Burada şu kaşık var ama şurada koymamışlar. Sonra nereye baksak fark? Annenin kıyafetine bakalım. Onda bir farklılık var mı? İkisinde de aynı mı? Bulanlar olmuştur belki. Annenin kıyafeti burada turuncu, burada rengarenk. İkisi farklı bakın. Sonra bir fark daha buldum ben. Belki siz birkaç tane daha bulmuşsunuzdur ama son bir fark daha göstermek istiyorum size. Şöyle pencereye bakın. Pencereye bakalım. İki pencereden de aynı manzara mı gözüküyor? Aynı şeyler mi var? Şuradaki demliği gördünüz değil mi? Burada var mı? Burada yok değil mi? Buradaki demlik de buradan farklı gördüğünüz gibi. Yine dikkatle bakarsanız belki birkaç tane daha bulursunuz. Şimdilik ben bunlarda bulduklarım bu kadar. Şimdi bu etkinliğimizde gördüğünüz gibi karşımızda bir Afrika haritası var ve bu haritaya birlikte bakalım istiyorum.
Belki bu haritayı ilk kez görüyorsunuz. Belki daha önceden gördünüz. Türkiye burada nerede kalıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada Akdeniz yazıyor. Akdeniz'in üstünde bakın şurada KKTC var. Yani Kıbrıs şurası. Bunun üstü aslında şurada göremediğimiz yer aslında Türkiye. Yanında Suriye var komşumuz. Bu kısımda Türkiye var. Türkiye Afrika'da kıtasında bulunmadığı için onu içine almamışlar. Şimdi Afrika kıtasında bulunan ülkeler gördüğünüz gibi bir sürü, şurada isimleri yazıyor bakın: Moritanya, Cezayir, Nijerya, Angola, Güney Afrika Cumhuriyeti. Görüyorsunuz değil mi? Bir sürü aslında ülke var şurada. Hepsi birbirinden farklı ülkeler. Ve yapacağımız etkinlik aslında size bir ülke ismi söyleyeceğim ve siz de siyahla isimleri yazılmış olan ülke isimlerine dikkatlice bakmanızı istiyorum ve buradaki o söylediğim ülkeyi bulmanızı, göstermenizi isteyeceğim. Şimdi o zaman şöyle bir tarayın bakayım gözünüzde. Şöyle bir bakın. Bakın hepsini farklı renklerde yapmışlar, boyamışlar. Belli olsun diye hepsinin çizgileri. Şöyle bir bakın bakayım ne ülke ne isimler varmış. Çünkü ben şimdi size söyleyeceğim iki tane ülke olacak. Bu ülkeyle ilgili de size YouTube'dan birkaç tane video buldum. Onların müziklerini ya da onların ülkelerini şöyle bir gösteren videolara baktım. Onları size izleteceğim. Hem biraz o ülkeleri de görmüş oluruz. Bu konuda da bilgimiz olsun istedim. Çünkü ben de merak ettim o ilki ülkeyi özellikle. O nedenle size de göstereceğim. Şimdi hazırsanız önce kolay olanı söyleyeyim. O da Fas. Fas ülkesi. Yani İngilizcesi Morocco olan ama burada Fas olarak yazıyor çünkü bunlar Türkçe. Bulun bakalım. Fas nerededir? Bulanlar beklesin. Birazdan videoları açacağım. Bulamayanlar ise biraz daha baksın. Bulamadığınız zaman pes etmeyin arkadaşlar. Dikkatle bakmaya devam edin. Şöyle bulamıyorsanız aşağıdan yukarıya gözlerinizi sırasıyla tarayarak bakın. Biz de bazen bulamayabiliriz. Bulamadığım zamanlarda ben böyle bir tararım gözlerimi. Sıra sıra hizayla bakarım. Fas. 3 harfli bir kelime. Fas.
Şöyle yukarı doğru gözlerimi tarayarak şurada Faso yazıyor ama Burkina Faso bu benim dediğim değil. Fas. Çat değil. Fas. Şuralara bakayım. Fas. Af yazıyor da orada değil. Fas. Şurada en üstte görüyor musunuz Fas'ı? Hepimiz bulduk değil mi Fas'ı? Aslında yeri kolaymış, en üstteymiş. Ama bu kadar şey varken bulmamamız tabii ki de çok normal. Çünkü bir sürü ülke var. Hadi gelin Fas'ın videosunu izleyelim. Fas nasıl bir yermiş? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fas güzel bir yermiş. Ben çok beğendim. Türkiye'ye benzer şeyler de var. Farklı şeyler de gördüm. Fas'la ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz YouTube'da ya da başka videolarla bakabilirsiniz. Şimdi ikinci ülkemizi söylüyorum. Bizim çalışmamız çünkü burada bir ülke bulmaktı. O konuda dikkatimizi dağıtmayalım değil mi? Şimdi gelin bir bakalım. Ülkelerden size bir tane daha söyleyeceğim. Bakalım bu ülke neymiş? Birlikte bulalım. İsmi Kenya. Kenya ülkesini bulalım. Size vakit veriyorum önce. Az önce anlattığım taktikle bulabilirsiniz. Aşağıdan yukarıya doğru gözlerinizi tarayarak yapın bakalım bir.
Bulanlar beklesin. Bulamayanlar için birlikte bakalım mı? Biraz daha süre vereyim. Kenya. İçimizden bazen tekrarlayabiliriz unutmamak için. Kenya, çünkü bir sürü burada isim olduğu için ay neyi arıyorduk, Mali'yi mi arıyorduk diye dikkatimiz dağılabilir. Hadi gelin birlikte bulalım. Çünkü ben Kenya'yı çok merak ediyorum, nasıl bir yer, videosunu izlemek istiyorum. Hadi gelin aşağıdan yukarı doğru gidiyoruz. Zambiya, Tanzanya, Gabon, Kongo ve şurada Kenya. Bulanlar için tebrik ediyorum sizi. Bulamayanlar için biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor demek ki. Biraz dikkatiniz dağılmış olabilir. Şimdi gelin Kenya nasıl bir yermiş birlikte bakalım.
Bakeri.
Kenya videosunda da gördüğünüz gibi aslında videoyu daha fazla izletmek isterdim ama konumuzun dışına çıkmak istemediğim için durdurdum. Her yer rengarenk.
Gördüğünüz gibi herkes el emeğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ve güzel şeyler üretiyorlar. Dans etmeyi seviyor demek halkı, dans etmeyi sevdiğini gördüm çünkü dans ediyorlardı. Ayrıca bir şey daha fark ettim. Orada sanki biraz kuraktı. Yani çok su yoktu sanki. Toprak biraz kurumuş gördüm. Ağaçları böyle hafif kuru gördüm. Şimdi gelin birlikte başka etkinliğimize geçiş yapalım. Yeni etkinliğimizde şuradaki yönergeyi okuyorum. Aşağıdaki sol taraftaki çizimlerin aynısını sağ tarafa çiziniz. Başlangıç noktasına ve kare sayılarına dikkat ediniz. Yani ne diyor bize? Şurada gördüğünüz resmin, çizgilerin aynısını buraya da yapın. Bu etkinlik için ihtiyacınız olan şey kareli bir kağıt, defterinizin bir parça, bir köşesi olabilir. Kareli ama defteriniz bunun gibi. Ayrıca bir kurşun kalem ve bir silgi olacak. Şimdi videoyu önce durdurun, sonra materyalleri toplayın, getirin ve birlikte yapalım. Şimdi hazırsanız arkadaşlar kalemi, kağıdı bir masaya geçin, güzelce oturun. Beni görebildiğiniz şekilde videoyu durdur koyun ve ondan sonra benim söylediğim şekilde takip ederek siz de aynı şekilde çizin. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle 1, 2 ve 3 tane kutuya gelecek şekilde dümdüz bir çizgi çekiyorsunuz. Şimdi çiziyorum. 1, 2, 3. Siz de çizdiniz mi? Sağa doğru 3 tane kutu. Şimdi aşağı doğru 1, 2, 3, 4. 4 tane düz çizgi kutu yapıyoruz. 4 tane. 1, 2, 3, 4. 4 tane kutu aşağı indim. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane çizgi soldan aşağı doğru çiziyoruz şuraya. Bir tane çizgi soldan aşağı çizdim. Sonra ne yapıyoruz? 1, 2, 3 tane kutu sağa geliyoruz. 1, 2, 3 tane kutu sağa geldim. Sonra 1, 2, 3 tane kutu yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3 tane yukarı çıktım. Bunu silelim. Sonra ne yapıyoruz? 1, 2, 3 kutu sağa geliyoruz. 1, 2, 3 kutu sağa. Sonra 1, 2, 3, 4 tane kutu aşağı geliyoruz. Hadi birlikte yapalım.
1, 2, 3, 4 kutu aşağı indim. Sonra ise 1, 2. 2 tane kutu da yan olarak çiziyorum. Yani 1, 2 çizdim. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kutu sola doğru geleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kutu sola doğru çizdim. Ve 1, 2, 3. 3 tane kutu yukarı doğru. 1, 2, 3. Şimdi burada fark ettiyseniz bu şeklin aynısını belki şuradan başlayıp çizmeyi yapabilirdiniz. Ama ben sırayla sizi buradan devam ettirerek sona kadar götürdüm. O nedenle sizin de aynı şekilde yapmanızı isteyeceğim. Sıralı bir şekilde yapmamız önemli olacak bu oyunda. Hadi gelin birlikte yine aynı şekilde yapalım. Sonuncuyu kendiniz yapacaksınız. Şimdi 3 tane kutu, bakın 1, 2, 3 tane kutu sağa doğru gideceğim. 1, 2, 3. Sonra sonraki adım nereye geliyor? Şu aşağısı. 4 tane kutu aşağı doğru gidiyorum. Şöyle 4 tane kutu aşağı doğru gidiyorum. Sonra 1, 2, 3 tane kutu yan yatay bir şekilde şöyle yan olarak yukarı doğru çıkıyorum. 1, 2, 3 çıktım. Sonra 1, 2 tane sağa geleceğim. 1, 2 tane sağ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane aşağı iniyorum. Kaç oldu? 7. Şimdi ise nasıl çıkacağım? 1, 2, 3, 4 tane kutu yan geleceğim. 1, 2, 3, 4 tane kutu yan geldi. Bakın şurada çok yakın oldu sanki birbirine ama böyle geliyor. Buradan 1, 2, 3, 4 tane kutu yan bir şekilde aşağı ineceğim. 1, 2, 3, 4 tane kutu yana geldim. Siz kalemle, kağıtla yaptığınız için daha kolay olacak. Benimki biraz zor oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kutu yukarı doğru çıktım. Bakın benzer bir şekil çıktı. Şimdi bunu da siz kendiniz yapın bakalım. Sonra bu kareli deftere, çizdiğiniz kareli defterin fotoğrafını bana atabilirsiniz. Nasıl başlayacaksınız? Buradan başlıyorsunuz. Şurada bitiriyorsunuz arkadaşlar. Sıra sıra yapmanızı istiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli oyunları bugün birlikte yaptık. Yine dikkatimizi geliştirmek istedik. Çünkü yeniden derslere adapte olmak için, yeniden dikkatimizi toparlamak için bu etkinliklere ihtiyacımız oluyor. Bunları oynadıkça, bu tarz oyunlar ve etkinlikler yaptıkça dikkatimiz nasıl demiştik? Kasımız nasıl böyle güçleniyorsa dikkatimiz de yaptıkça, çalıştıkça aslında o kadar gelişiyor. Ve aynı zamanda çok eğlenceli bence bunları yapmak. Çünkü oyun gibi bir şey aslında. Ve bugünkü etkinliklerimizin sonuna geldik. Sizlerle haftaya Gökçe öğretmeniniz video çekecek. Sonraki hafta yine ben sizlerle olacağım. Şimdiden iyi haftalar, iyi dersler diliyorum size. Hepinize uzaktan sarılıyorum, öpüyorum. Görüşmek üzere.